Herkese merhabalar efendim. Telveci Kız kanalıma herkes hoş geldi, sefalar getirdi diyerek yine bir video ile karşınızdayım. Önümde gördüğünüz bu fincanı sevgili koçlar ve yükselen burcu koç olan arkadaşlarımıza özel kapattım. Sizler için on beş otuz Aralık arasına özel şöyle genel bir kahve falı olsun istedim. Dilerim güzel şeyler duyarsınız, gönlünüzden geçenler çıkar fincanınızda sevgili koçlar. Ve yine bu süreçte sizlere rehberlik edebilmek adına daha iyi bir rehberlik için mini de bir tarot açılımı oluşturmak istiyorum. Ben kartlarımı karıştırıyorum fakat lütfen siz de kartlarıma konsantre olun. Olun ki en doğru rehberliği alabilelim efendim. Fal yorumumdan sonra yorumlamak üzere hazırsanız kartlarınızı çekmeye başladım. Bu arada sizler bana kişisel olarak da ulaşabilirsiniz. Bunun için yapmanız gereken WhatsApp ya da Instagram üzerinden mesaj yoluyla benimle iletişime geçmek. Her ikisi de şu anda tam karşınızda <laughs> gördüğünüz gibi duruyor sevgili koçlar. Ee, ister WhatsApp üzerinden ister Instagram üzerinden benimle iletişime girebilirsiniz. Evet, şimdi fincanla başlayacağız. Herkes hazırsa, herkes fincana konsantre olduysa hayırlar olsun, şerler geri dursun diyerek fincanınızı açtım. on beş otuz Aralık arasını özel kapatmıştım. Şöyle anlayan arkadaşlar hemen bir göz atsınlar, bir fikir sahibi olsunlar. Sonrasında ben kendi gördüklerimle ve hissettiklerimle hemen devam edeceğim. Ee, bazen böyle fincanı gösterirken ekranda parlamalar oluyor, bazen kararmalar oluyor. Ee, bunun farkındayım. İşte o sebeple her zaman fincanı elime alarak yorumlamayı tercih ediyorum. Yeri gelmişken bunu da söylemek istiyorum. Şimdi sevgili koçlar, en dikkatimi çeken şeyle başlayacağım. Hatta şöyle bakın, görebiliyor musunuz bilmiyorum ama içinizde resmen bir çıban var. Yani içinize bir kurt düşmüş. Yani e, bu ara böyle gökyüzü <laughs> hareketiyle mi ilgili bilmiyorum. Herkes birbirinden şüpheleniyor gibi geliyor bana. Çok fazla çıktı çünkü bu tür enerjiler bu seride. Ee, siz de birilerinden bir şeylerde şüpheleniyorsunuz. Yani arkanızdan iş çevirdiğini mi düşünüyorsunuz? Bir konuda size yalan söylediğini mi düşünüyorsunuz? <coughs> Özür dilerim. Ee, hala işte bana açılmıyor, doğruyu anlatmıyor diye düşündüğünüz bazı insanlar mı var bilmiyorum ama içinize düşen bir kurt var. Fakat güzel olan şey şu. E, bu kurt neyle ilgili düştüyse içinize, ne sebeple, e, kimden sebep oluştuysa e, ferahlığı da geliyor. Yani bu süreçte bu durumla alakalı bir rahatlamanız da oluyor. Artık şüphelerinizde haklı mısınız, haksız mısınız bilemem. Genel bir fal olduğu için çok detaya giremem ama e, aydınlanma yaşıyorsunuz bu konuyla ilgili. Bunun yanı sıra bakın yalancı birisi var hayatınızda. Hem de kuyruklu yalancı. Hani öyle bir tabiri de vardır ya, aynı o tabir gibi çıkmış. Kuyruklu bir yalancı var. Ee, ama bu içinize düşen şüpheyle alakalı bir durum değil. Ondan bağımsız bir durum, onu da söyleyeyim. Ee, bu kişinin yalancı olduğunu siz zaten biliyorsunuz ve eminsiniz. Bir konuda bir yalanıyla e, size bir zarar vermeye çalışacak bu o iki haftalık süreçte. Ama siz öyle bir manevrayla onun önünü kesiyorsunuz ki e, hem onun yalanı ortaya çıkıyor hem de size hiçbir zarar veremiyor sevgili koç burçları. Bu da güzel. E, hani deriz ya böyle vakitli vakitsiz e, haber almak deriz, böyle işte vakitli vakitsiz öten horoz deriz. E, burada öten bir horozunuz var. E, bir haber var ama vakitsiz alacağınız bir haber. Belki de beklediğiniz ama daha ileride al- alacağım ben bu haberi ya da daha ilerisi için e, almayı düşündüğünüz bir haberi biraz vakitsiz alacaksınız ama negatif bir şey değil. Onun da altını çizeyim, yani böyle söylüyorum diye e, kötü bir haber al- alacağınızdan falan bahsetmiyorum. Olumlu, pozitif bir haber ama beklediğinizden daha önce alacağınız bir haber. E, böyle bir haber durumu da söz konusu. Gönül bağı kurduğunuz kişiyle alakalı, yani özel hayat, sevgiliniz, eşiniz, eski sevgiliniz, eski eşiniz, gönül bağınız olan e, birisiyle alakalı da yine bir gelişme var. Yani hayatınızda biri varsa partnerin hayatında güzel bir gelişme olabilir. E, eski sevgilinizi hala unutamadıysanız ondan böyle bir e, güzel bir hamle gelebilir. E, Böyle bir durum, yani gönül ilişkisi yaşadığınız, şimdi veya geçmişte yaşadığınız biriyle ilgili güzel gelişmelerin olacağı bir süreç olacak gibi duruyor. Aynı zamanda sizlerin de kafasında bir sürü plan program var. Belli ki iki bin yirmi beş gelmeden bitirmek istediğiniz işler, güçler ya da iki bin yirmi beşe dair kurduğunuz hayaller, planlar buraya çok çok iyi bir şekilde yansımış. Hepsinin de önü açık diyorum ve hemen tabağa geçiyorum. Şimdi tabak akarken, şekillerin meydana çıkmasını beklerken her zaman olduğu gibi bunun genel bir fal olduğunu da sizlere bir kez daha hatırlatıyorum. Aynı sıkıcı <laughs> konuşmayı yapıyorum. Eski abonelerim çok sıkıldılar ama aramıza günden güne yeni arkadaşlar katıldığı için her defasında tekrar ediyorum. Ee, bilenler lütfen yükselen burçlarını ve ay burçlarını da izleyip dinlesinler. Çünkü bu genel bir fal ve yüzde yüz nokta atışı yapmam elbette ki mümkün değil efendim. Şimdi ben bu hatırlatmayı yaparken artık tabak aktı ve daha fazla akacak gibi de durmuyor. Herkes gördüyse yine <coughs> kendi gördüklerimle devam edeceğim. Ben bu arada hala iyileşemedim. Çok ciddi bir salgın var. Herkes lütfen <laughs> kendine çok dikkat etsin. Böyle bulaşınca da kurtulunmuyor yani. Şimdi sevgili koçlar, tabağa gelecek olursam da bakın Ee, hane içinde, ev içinde kimle yaşıyorsanız, eşinizle, çocuğunuzla, annenizle, kardeşinizle yaşadığınız bir e, problem varsa sizi ikiye bölen, yani aileyi ikiye bölen, yani örnek verecek olursam e, bir yere gidelim der, dersiniz, partneriniz, kocanız, eşiniz, karınız, anneniz, kardeşiniz der ki hayır gitmeyelim. Bir şey alalım dersiniz. Yine evde yaşadığınız bir birey der ki hayır almayalım. Böyle fikir ayrılığına düştüğünüz birisi varsa, ki var gibi duruyor, e, uzlaşma sağlanıyor. Hem de sizin <laughs> istediğiniz şekilde bir uzlaşma sağlanıyor. Yani siz gidelim diyorsanız gideceksiniz, alalım diyorsanız alacaksınız. Hem de tatlılıkla olacak, güzel bir uzlaşmayla olacak gibi görünüyor. Yani bu anlamda da böyle sıkıntı yapıyorsanız kendinize yapmayın. Sizin istediğiniz gibi şekillenecek gibi duruyor bazı durumlar. Ayrıca parasal anlamda da bereketli bir süreçtesiniz sevgili koçlar. Ee, belki bu süreçten çok büyük büyük paralar ya da hani kazandığınızdan daha fazlası değil ama e, bereketi göreceğiniz bir süreç. Yani kazandığınız paranın ya da gelirinizin gerçekten böyle bereketli olduğunu hissedeceğiniz bir süreç gibi duruyor. Ee, bu anlamda da şanslısınız. Çünkü bazen olur ya böyle parayı kazanırız ama nereye gittiğini anlamayız. Öyle bir durum söz konusu değil. Ve bakın burada yine yani sizin bir gizli düşmanınız mı var? Böyle sizi bir çekemeyen biri mi var? Yine burada da böyle bir fare benzeri bir şey var. Ki ben çok sevmem böyle yılanlı, çıyanlı, fareli falan konuşmayı ama gerçekten bir sürüngen var. Ee, niyeti iyi değil. Ee, zarar verebiliyor mu? Veremiyor ama uğraşıyor sevgili koçlar, bilginiz olsun. Yani sizinle, ailenizle belki, e, sevgilinizle belki uğraşan bir sürüngeniniz var açıkçası. Ama şimdilik bir zarar verecek gibi de durmuyor. Güzel haberleriniz var. E, pozitif gelişmeler var. E, aslında böyle genel olarak baktığımda güzel ama gizli düşmanlıklarla böyle sınanacağınız e, bir süreçte olacak gibi görünüyor aynı zamanda diyorum ve kahve yorumumu burada sonlandırıyorum efendim ki zaten beni yakından takip eden herkes bilir ki ben genel fallarımda çok detaya girmem. Çok net gördüğüm şeyleri yorumlarım ki daha fazla insanın hayatına dokunabileyim. Daha fazla insan bu fallardan faydalanabilsin. Evet, şimdi videomuzun başında sizler için yine de bir tarot açılımı oluşturdum. Yine bu süreçte daha iyi bir rehberlik sunabilmek için. Kartlarınızı elbette açacağım ama açmadan önce kendim için minicik bir ricada bulunmak istiyorum sizlerden. Videomu beğendiyseniz lütfen realde de beğenerek beni destekleyin ki bu tür videoların devamı gelebilsin. Çünkü inanın ki sizlerin beğenileri ve yorumları benim için en büyük motivasyon kaynağı. Ve belki ilk defa karşılaştık, sesimi ilk defa duyuyorsunuz. Yine ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum diyerek kartlarınızı da açmaya başladım. Şimdi Güzel. Yani biraz böyle inişli çıkışlı bir süreç aslında ama genel olarak da baktığımda güzel bir enerji olduğunu söyleyebilirim. E, aklınıza takılı kalan bir şeyler var. Çözmek istediğiniz bir şeyler var. E, siz de dediğim gibi yüksek ihtimalle iki bin yirmi beşe girmeden e, çözmek istediğiniz meseleleri, işleri çözmek istiyorsunuz ve bununla ilgili e, bir hamle geliyor. E, iyi ilerlersiniz. Yani e, o hedefle alakalı, çözmek istediğiniz durumla alakalı, konuyla alakalı güzel hamleler yapacaksınız gibi duruyor. Şimdi e, enerjisel olarak bu kart e, bize negatif enerjiyi de anlatır ama aynı zamanda güçlenmeyi de anlatır. Fakat burada her ikisini de anlatıyor sevgili koçlar. Size diyor ki üzerinde bir negatif enerji var. Sen bu negatif enerjiyi temizlersen güçlenirsin. Temizlemezsen sıkıntı yaşarsın diyor. Yani kem göze nazara dikkat et. İnanmıyorsan inan. Korunmaya çalış ve herkes kendi inancı gereği kendini korumaya çalışsın. Güzel bir adım var size. Ee, küs olduğunuz birinden olabilir, e, partnerinizden olabilir, eski partnerinizden olabilir. Yani güzel, olumlu, e, pozitif bir adım gelecek birinden ve siz bunu güzel karşılayacaksınız gibi duruyor. İdealleriniz var, hayalleriniz var, istekleriniz var ve bunların gerçekten önü açık görünüyor. Ha bu süreçte bütün hayallerinize, isteklerinize kavuşursunuz demek elbette ki polyanacılık olur ama önü açık görünüyor. Bunu da net bir şekilde söyleyebilirim siz sevgili koçlara. Efendim şimdilik benden bu kadar. Dilerim iyi bir rehberlik sunabilmişimdir sizlere. Burada olan herkese çok teşekkür ediyorum. İyi ki buradasınız, iyi ki varsınız. Bir sürçülisan ettiysem ki mutlaka etmişimdir. Her birinizin affına sığınıyorum ve sağlıkla, sıhhatle bir sonraki videomda yeniden görüşebilmeyi diliyorum. Hoşça kalın efendim.